Evet, iyi oldu Batuhan. Geldik yine sanayiye röportajımızı çekmeye.
Evet.
Biraz arada vermiştik yine.
İyi oldu, özledik.
Ee, özledik. Bu sefer ne soracağız ustalara?
Bu sefer de ustalara satması en kolay, en rahat şekilde elden çıkacak otomobil markalarını soracağız. Bakalım onların cevabı ne olacak?
Var yine bir tahminler. Bende de var, sende de var. Bir konuşmuştuk.
Aslında pek çok kişinin Fiat, Renault demesini bekliyoruz. Bakalım neler söyleyecekler. Farklı cevaplar umarım duyarız. Bakalım göreceğiz.
Evet, o zaman geçelim bakalım. Biraz sanayinin içlerine girelim. Ustalar ne düşünüyor? Tek tek bir araştıralım. Videoda görüşürüz.
Evet, kolay gelsin abi. Sana göre en kolay satılan otomobil hangisi?
F otuzlar, F yirmiler, üç serisi araçlar daha hızlı satılıyor. Genelde az açık atmayan araçlar Japon arabaları. Alayım sıkıntısız bineyim diye tercih ediyor.
Kolay gelsin. Abi sence en kolay satılan araba hangisi?
En kolay satılan araba bence Honda Civic modeli bence.
Kolayca elden çıkar diyorsun.
Tabii tabii tabii. Aynen, kolayca elden çıkıyor.
Peki, sağ ol, teşekkürler.
Sana göre en kolay satılan otomobil hangisi?
Vallahi abi bu devirde araba alınmaz. Bu devirde arabaya bineceksen Broadway'e bineceksin abi. Devamlı gideceksin abi. Gazı koyacaksın, gitmek istediğin yere gider. Şu anki yeni model araçlar elektrikli de olsun, benzinli de olsun, dizel de olsun herhangi bir sıkıntısı var ama sıkıntısı örnek veriyorum elektrik arızası genelde çok oluyor. Yeni model araçlara binilmez.
Kara düzen en güzeli diyorsun.
Kara düzene göre Broadway, Toros, Ford Ranger onlara binilir abi.
Kolay da satılır diyorsun.
Aynen öyle.
Tamam.
Sıkıntısız köy arabası.
<laughs> Eyvallah.
Kolay gelsin, afiyet olsun. Sence en kolay satılan araba, en çabuk elden çıkarabileceğin model, marka hangisidir?
Volkswagen ve Ford grubu. Bu araçlar daha çabuk elde edilebilen ve daha rahat satılan araçlar. Tamiri kolay, parçası bol, artı servis ağı çok geniş olan araçlar. Bu iki markadır genelde.
Tamam, çok sağ olun, ağzına sağlık. Senin araba değil mi ya?
Bir an vallahi beni de tufaya düşürdün dedim, benim araba herhalde. Gel soralım abiye. Bir ufak soru sorabilir miyiz?
Neyle ya?
Gel E otuz güzel, gel arabayla da şöyle çekelim. Size göre en kolay satılan otomobil hangisi? En kolay alıcı bulan.
Renault. Renault.
Model vermek istesen.
O civar.
Ha, Clio diyorsun. Tamam. Eyvallah. Sen de iyi bayağı sanayi muhabbeti böyle. Bak orada.
Vay be!
Aa, gel gel.
Sen nerelerdesin ya? Özledik abim ya.
Niye?
Özlüyoruz abi biz şey yaptıklarımızı. Soru soralım mı yine sana?
Ne soru sordun?
Sor abi, sen her videoda cevap verirsin. Sor sor.
Sence en kolay satılan araba hangisi abi?
Renault.
Model var mı kafanda?
Renault'un hepsi kolay satılıyor.
Hemen diyorsun elden çıkar.
Ya üç aşağı beş yukarı satabiliyorsun.
Sa-
Parçası ucuz. Ustalığı basit. Hadi bir Range Rover'ı sat. Hadi ben Mercedes'i sat. Dar kesimlerin aracı, anladın mı Renault olarak? Yani fiyatı düşük.
Tofaş da olabilir, Renault da olabilir. Ege ama. Doğru mu?
Doğru. <laughs> Sağ ol, teşekkürler.
Rica ederim.
Şu adama sorma, şuna şuna.
Şuna sordunuz mu?
Gel. Gel abi gel. Abi sence en kolay satılan, elden en kolay çıkarabileceğin araba hangisi? Marka ya da model?
Renault.
Neden?
E, çok fazla ikinci eli var. Volkswagen grubu da aynı şekilde. Bir de Volkswagen grubu fazla sattığı için ikinci elde tabii ortalama olarak iyi oluyor.
Bir model var mı peki kafanda?
Renault'un Megane olayı var, Clio olayı var.
Megane değil baba, şey satıyor, Clio satıyor. Sen
E, Clio Megane dedik işte. Bak.
Sana göre en kolay satılan otomobil hangisi? Alırım, gönlüm rahat binerim, satarken de hemen alıcı bulurum dediğin otomobil.
En sorunsuz bu konuda benim söyleyebileceğim arabalar bir Fiat grubu, bir de Toyota grubu arabalar daha şeydir. Yani Mercedesler de satılabilir arabalar ama herkesin bütçesine uygun değil.
Peki, teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Eyvallah.
Kolay gelsin ustam. Sence en kolay satılan araba hangisi?
Volkswagen, Passat ve Jetta grupları.
Hepsi kolay satılır diyorsun.
Evet.
Tamam, çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Bak bak E otuz dördü çek oğlum, kaçırıyorsun. Çek E otuz dördü. Sana göre en kolay, en dertsiz satılan otomobil hangisi?
Japon arabaları.
Mesela bir marka model vermek istesen ne söylersin? En çabuk alıcı bulan otomobil hangisi olur?
Hyundai, Kia, Honda. Yani Alman grubundan bana göre daha sağlam. B M W'den, Volkswagen'den daha sağlam, daha masrafsız.
Dolayısıyla daha kolay satılır diyorsun.
Daha da kolay satılıyor. Yani bu gerçi insanların alış gücüne bağlı. Adam parası var, Range'e biniyor. yetmiş binde komple durmadan sandık motor değişiyorlar.
<laughs> Eyvallah.
Durum bu. Tamam baba.
Kolay gelsin. Sağ ol.
Kolay gelsin abi. Sence en kolay satılan araba? En
Tofaş şu an. Fiat, Renault, Peugeot grubu. En kolay satılan araba.
Hemen diyorsun elden çıkar bunlar.
Evet. Hemen elden çıkar.
Neden peki?
Fiyatlar uygun. Yedek parçası çok. Bu kadar.
Tamam, sağ ol. Çok teşekkürler.
Sana göre en kolay satılan otomobil, en kolay alıcı bulan otomobil hangisi?
B M W. Sebebi, Sebebi e, kullanıcıları daha genç grup olduğu için.
Neden? Bak B M W'ci adam mesaj sesi bile B M W uyarı sesi ayrı.
Aynen. Binicileri genelde genç grup. Ondan dolayı talep edilen bir araç.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Bu da değişik bir yorum oldu. Aslında pek çok insan Renault Fiat grubu dedi ama evet, kitle, genç kitle mesela F otuz seviyor. F otuz mesela her zaman alıcı bulur diyorsun.
F otuzu, E altmışı, E otuzu, E otuz altısı eskisinden yenisine, çöpünden yenisine, kalitelisine hepsi bir talep görüyor yani. Yedek parçası bile ayrı bir şeyde yani, talepte yani şu an. Dolayısıyla en çok tercih edilen marka bence. Çok göze batmasa da böyle bence.
Eyvallah, teşekkür ederiz.
Kolay gelsin. En kolay satılan araba sizce hangisi? En kolay elden çıkar dediğin.
Clio Sembol, Talyan kasa.
Hemen diyorsun anında satılır.
Evet. Volkswagen Polo'nun bir dört dizeli, Megane dördün dizeli. Yani fiyat yükseldikçe satılması zorlaşıyor bana göre.
Tamam, sağ ol, teşekkürler.
O adamı çekersiniz, gündem olursunuz.
Abi kolay gelsin. Meşhurmuşsun buralarda.
Olabilir.
Sen sence en kolay satılan araba hangisi şu an piyasada?
Şu anda en kolay Tofaş'tı.
Tofaş mı?
Evet.
Hala.
Evet evet.
Genelde Renault diyorlar, şey diyorlar. Hala diyorsun Tofaş hemen.
Tofaş'ın olsun, çamurdan olsun, sıkıntı yok.
Eyvallah. <laughs> Genelde şey diyorlar ya, Renault falan diyorlar ya, Tofaş hala öyle, Ege'ye falan hadi de.
Tofaş yüz bin lira zaten.
yüz bin liraya zaten araba kalmadı.
O da doğru.
O yüzden de ne oluyor? En kolay Tofaş satılıyor. Şimdi günümüzün gençleri bir araba almak için beş yüz bin lira biriktiremez ama yüz bin lira bir şekilde biriktirip Tofaş alıp Macerasını hala yaşatmaya devam ediyor.
Doğru. yoluna devam diyorsun. <laughs> Eyvallah.
Yani kısaca Türkiye nüfusunun yüzde sekseni fakir olduğu için
Fakirlere hitap eden araç tabii ki daha hızlı satılıyor.
Doğru, doğru. Sağ ol, afiyet olsun.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Sana göre en kolay satılan, en kolay alıcı bulan otomobil markası hangisi?
Volkswagen. Volkswagen halk arabası olduğu için, halka hitap eden bir araç olduğu için kolaylıkla alıp satabileceğim bana göre Volkswagen'dir. Tabii arkasından B M W'si rahatlıkla gelebilecek bir tercihtir. Ama bana göre Volkswagen'dir yani.
Eyvallah, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bir araba aldın. Gönül rahatlığıyla hemen elden çıkartırım diyeceğim bir marka veya model.
Marka modele bakma kardeşim. İnsanların vicdanına bakacaksın. Şu arabanın maliyeti bana otuz lira, beş yüz lira istiyorum. Anladın mı? Ama üç yüz desem hemen satarım, iki yüz desem satarım. Önemli değil araba. İnsanlarımızın fırsatçılığı, başka hiçbir şey değil yani. Geçen bir ay önce şu arka sokaktan arkadaş bir araba aldı dört yüz liraya, bu sokağa geldi beş yüz lira istedi. Bu nedir? Satamıyorum. Satamazsın.
Eyvallah, teşekkürler.
Yani fırsatçılık yapıyoruz. İnsanlar olarak, millet olarak fırsatçılık yapıyoruz. Başka hiçbir şey değil.
Abi kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olasın canım.
Sana göre en kolay satılan, en kolay alıcı bulan otomobil hangisi?
Avrupa segmentinde mi, yerli olarak mı?
Nasıl istiyorsan sana göre en kolay.
B M W, B M W.
Kolay alıcı bulur diyorsun.
Kolay alıcı. Her zaman satılır, her zaman da alınır.
Her modeli.
Her modeli.
Eyvallah, teşekkür ederiz.
Evet. B M W'den daha kolay alınıp satılan bir araba var mı hakikaten? Bence yok.
Dur abi söyle, gel.
Bence B M W'den daha kolay alınıp satılan bir araba yok.
Az önce başka bir usta da şey dedi mesela, gençlerin çok ilgisi olduğu için her türlü B M W ölüsü de dirisi de her şekilde alıcı bulur diyorsun.
her şekilde Alıcı bulur. Pert kayıtlısı da, hasar kayıtlısı da, normali de bütün her şekilde satılır yani.
Eyvallah.
Türkiye'de B M W iyi oturmuştur. Herkes de kabul ediyor onu zaten. B M W abi, başkası yok.
Eyvallah, teşekkür ederiz.
Sanayide meşhur olan bir ustamızı daha yakaladık. Hemen soralım yoldayken. Ustam merhaba.
Merhaba, kolay gelsin.
Yakaladık seni yine.
Evet,
Sana abi şunu soruyoruz. En kolay elden çıkan, en çabuk satılan araba sence hangisi?
Toyota. Renault arabası daha çok satılıyor ama Toyota bir numara.
Model olarak böyle çok hızlı satılır dediğim bir modeli var mı peki?
Corolla, Corolla klasik her aileye hitap ediyor. Auris de satılıyor. Renault Fransız arabası sanayide pek sevilmiyor. Ama en ucuz arabalardan ve kolay satılan bir arabalardan. Biniciler genelde Toyota tercih ediyor. Honda da güzel satıyor. Orta seviyede Toyota, Honda bunlar para harcatmayan arabalar. Ama Renault, onun da bir kitlesi var tabii ki. Saygı duymak lazım.
Tamam, ağzına sağlık, çok sağ ol.
Teşekkür ederiz. İyi günler, sağ olun.
İşte Bostancı'yı bu yüzden seviyorum. Kitlemiz oldu. Burada artık bir şeyiz.
Burada
Otoriteyiz.
Ne diyorsun?
Parası olan herkes alır satar.
Sen gönlün rahat hangi arabayı alırsan ben buna kolay alıcı bulurum dersin peki?
Ford, Tourneo.
Honda, Honda.
Böyle uygun, ucuz yakan arabalar.
Oğlum şu an bakarsan arabaların hepsi pahalı. Ama şu an Honda'nın iki bin versiyonları çok çabuk gidiyor. Çünkü gençlere para yöneliyor. Şimdi araba alacağım, bakıyoruz Honda'ya altmış milyar. Ford Focus diyor. Ford Focus'a bir gidiyorum iki yüz. Nereden buldun ben o parayı? Sen burada mı çalışıyorsun kanka?
Yok, ben sanayide bir
Ha, burada çalışıyorum.
Sana da soralım. En kolay alıcı bulan otomobil hangisi?
Genellikle Fiat Egea, ondan sonra ticari grubunda Ford Courier, Renault Symbol, Citroen Elisa.
Bunlar yani Peugeot üç yüz bir bu grup daha çok şirket aracı olduğu için, filo tarzı araç olduğu için çok çabuk satılan araçlar.
üç abi o üç üç yeni kesin.
Aynı zamanda hem az yakıp hem de yine herkese böyle yetebilecek kıvamda bir araç olduğu için benim yani şu an gördüğüm şekilde bunlar yani.
Ha pardon o iki. Abi yanlış mavi vuracaktım, pembe vurdum diye oldu sana.
Hem de her şirkette falan kullanılan araçlardan çoğunluğu Fiat Egea ile. Biraz önceden de mesela sene iki bin on beş civarında da hep Renault semboller kullanılıyordu.
Abi zaten beş tane metre çok değil ki.
Şu an biraz sembolün piyasası durduğu için Egea'lar, Linea'lar bu tarz araçlar.
Hemen e, beş tane vurdum, hepsine vurmadım ki.
Fiat grubu daha çok satılıyor. Normal binek olarak satıldığı zaman da çoğu insanlara da V A G grubu, Volkswagen, Audi, ondan sonra bu tarz araçlar şu an genellikle satılıyorlar.
Hepsine vurmadım. Bunları yap bitiremez dedim.
Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sence abi en kolay satılan, en çabuk elden çıkartılacak araba hangisi?
Toyota.
Var mı peki bir model böyle hani şu yüzdendir, bu yüzdendir, şu model çok çabuk gider gibi?
Toyota Corolla kolay kolay arıza yapmayan bir arabadır. O yüzden piyasada çok hızlı bir satışı vardır onun.
En kolay satılan, en çabuk elden çıkan araba sence hangisi?
Ekonomik şartlara göre yüz bin lira, yüz elli bin lira altı arabalar, yerli araba, Fiat, Renault, başka değil şu an.
Bir model var mı peki böyle söyleyebileceğin?
Model işte Clio'lar, Megane'lar, Palio'lar, Linea'lar vesaire bunlar.
Tamam, çok sağ ol.
Clio, Clio, Clio N, Clio dört, ondan sonra Peugeot üç yüz bir, Citroen C Elysee, Fiat Doblo, Corniche, Courier. Bunlar piyasanın şeyleri yani.
Hemen elden çıkartacak arabalar.
Sana göre en kolay satılan, en kolay alıcı bulan otomobil markası hangisi?
Renault, Opel.
Her zaman alıcı bulur diyorsun.
Evet, Ford, B M W, Mercedes zaten bunlar üst segment arabalar.
Daha mı zor alıcı bulur diyorsun B M W, Mercedes?
Tabii.
Herkese hitap eden otomobil daha kolay satılır diyorsun.
Daha kolay satılır.
Eyvallah.
Sence en kolay satılan otomobil marka veya model hangisi?
Mercedes C iki yüz iki yüz beş kasa makyajlı.
Hemen elden çıkarılır mı diyorsun?
Tabii ki de anında.
Neden öyle peki?
Millette para var. <laughs> Başka bir nedeni olamaz.
Hemen diyorsun aldım mı o hemen gidiyor.
Hemen satarsın. Müşterisi çok. Sirkülasyon olan bir araba. B M W F otuzlar çok iyi gider. F onlar gider. Bu kadar.
Eyvallah, sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Neyse kapat hadi. Merhaba.
Merhaba. En kolay satılan araba, en çabuk elden çıkartılacak sanayide.
Fiat, Fiat, Fiat Linea. Ticari arabalar çabuk gidiyor burada.
Hemen diyorsun.
Ha, hemen geldiği gibi satarız biz. Sıkıntı yok.
Eyvallah.
Rica ederim.
Sence abi en kolay satılan, en çabuk elden çıkarılan araba hangisi?
Toyota Corolla. Toyota Corolla satılır. Piyasa arabaları. Nissan'lar satılır. Mercedes B M W'de üç kasa, C kasa satılır.
Piyasası var hepsinin diyorsun.
Yani bütün arabanın piyasası var ya. Piyasada olan her arabanın piyasası var ama hızlı olarak belli arabalar daha fazla koşar. Daha fazla satılır.
Sağ ol, ağzına sağlık. En kolay satılan, en çabuk elden çıkartılacak araba, marka veya model hangisi?
Marka model olarak bunu belirleyemeyiz ama şu an en hızlı giden arabalar iki yüz bin iki yüz elli bin bandında giden arabalar. Yeni gelen arabalar da pahalı olduğu için ve olmadığı için ondan dolayı çok pahalı araçlar gitmiyor. Yani ortalama sınıfta insanlar da gidiyor. Yani iki yüz bin iki yüz elli bin bandında Volkswagen, Renault, Clio o tarz araçlar daha çok rekabet görüyor şu an, Peugeot'dur. Önümüzde de ne olacağını bilmediğimiz için açıkçası yıl sonunda daha da pahalanabilir araçlar. İkinci el.
Hele ki sıfıra zaten bir şey söyleyemiyoruz. Yani şu an böyle başka bir şey diyemiyorum size. Çünkü biz de karamsarız. Bilmiyoruz ne olacağını. Bakacağız, hep beraber göreceğiz.
Sağ ol, teşekkürler.
Biz de pek memnun değiliz ama yani bu konudan. Çünkü yirmi beş milyarlık arabaya iki yüz elli milyar vermek mantıksız geliyor bize. yirmi yıllık arabalara iki yüz milyar, iki yüz elli milyar para veriyoruz. Devlet bu işe bir el atsın, gençler arabaya binsin.
<laughs> Mo güzel motto.
Minibüsle gezmesinler.
<laughs>
Minibüsle gezmesinler.
Evet, bir videonun da sonuna geldik. Beklenen cevaplar az çok tahmin ettiğimiz şeyler ama tabii arada beklenmedik ama mantıklı şeyler de çıktı.
Evet, ben de beklediğimin aksine değişik cevaplar da duydum. Aslında bu içeriğin zenginleşmesi açısından da güzel oldu. Değişik cevaplar duyduk. Şunu da anladık. Aslında herkesin beklediği cevap işte Fiat, Renault'ydu ama bunun haricinde çok daha başka aslında genç kesime de hitap eden örneklerin cevabını da duyduk. Bunlar da aslında çok mantıklı cevaplar.
Ya çok uç modeller olmadığı sürece aslında bütçeye göre her araba satılabiliyor ama genel olarak videoda söylediğimiz gibi bazı model arabalar, bazı model gruplar daha kolay elden çıkarılıyor. Bu da bir gerçek.
Kesinlikle aynen öyle. Ama tabii ki temiz araba her zaman satar. Böyle de finale erdirelim videoyu. Yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz. Okuyoruz çünkü hepsini. Önerilerinize de açığız.
Bizim için önemli like'ları, yorumları ihmal etmeyelim ki daha iyi şeyler ortaya çıkarabilelim.
Evet. Evet ve farklı farklı içerikler çekmemize de yardımcı olmuş olursunuz yorumlarınızla. Böyle. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.
Evet. Görüşmek üzere. Evet. <laughs>
<laughs> Elimi kolumu nereye koyacağımı bilemedim. Ama aslında herkese şöyle hitap... Lan çok uzattım, karıştırdım ya. Dur bağlayacağım.
Evet, biz...
Her yer otuz dokuz ha. Seversin. Abi Türkiye'deki T T'lerin dikkat ettin mi? yüzde doksanının plakası T T. Bu kadar.
Bir şey demem lazım.
<laughs> Evet, bir şey demen lazım.